Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fit tazir. Tazir e, konusunda bir bölüm. Şimdi tazir suçları burada ele alacak. Yani aslında had suçlarını görüp arkasından tazir suçlarını anlatsa daha iyi olurdu. Ama e, böyle tercihde bulunmuş. Kazif e, suçunu anlatırken, cezasını anlatırken onun arasına tazir e, suçunu da koymuş arkadaşlar. Şimdi e, tazir suçuyla alakalı kısım e, az bir kısım. Çok fazla bir e, detaya girmemiş. Çünkü bu konuda daha çok devlet başkanının e, ya da müçtehit olan e, imamların e, görüşleri, e, yani hakimlerin görüşleri esas olduğu için, takdirleri esas olduğu için bu değişebilir. Kişiden kişiye, zamandan zamana. O yüzden pek fazla girmemiş. Tazir <clears throat> biliyorsunuz kitapta, sünnette, icmada geçmeyen cezaları ifade eden bir kavram. Dolayısıyla bu cezaları e, verilen suçlara da aynı şekilde tazir suçları, bu cezalara da tazir suçları e, deniyor, denebilir arkadaşlar. Bir kimse muhsan olmayan kişiye zina iftirası yapsa ya da başka bir ayıbı ona isnat etse ceza gerekir mi? Neden? وَمَنْ قَذَفَ عَبْدًا, bir kimse bir köleye, ev emetten ya da bir cariyeye, ev ya da umme veleden ya da bir ümmü veled olan cariyeye, ev kafiran ya da bir kafire e, kazif suç, e, kazif yapsa, yani zina iftirasında bulunsa, bir zina zina ile iftirada bulunsa uzzira, tazir cezasına çarptırılır. Şimdi Ümmü Veled dediğimiz kişi e, bir cariyedir. Ancak efendisinden çocuğu olan bir cariyedir. Efendisi vefat ettiğinde bu cariye e, azat olur, hürriyet, e, hür olmuş olur arkadaşlar. Böyle bir statüsü farklı olan bir cariyedir. لِأَنَّهُ çünkü e, neden tazir uygulanır? لِأَنَّهُ çünkü cinayetün, bu bir suçtur. E, cinayetu kazfin, yani kazif suçudur. Vakat imtena'a vücubul haddi, ancak haddin vacip olması mümkün değildir, mümkün olmamıştır. Neden? Li fakdil ihsani, İhsan şartının kaybolmasından dolayı, ihsan şartının olmamasından dolayı. Fevecebet tazir ve tazir gerekmiştir. Şimdi bu yapılan suç da zina iftira suçu da tazir, e, zina iftira suçu da kazif suçudur. Ancak e, zina iftirası yapılan kişiler muhsan olmadıkları için arkadaşlar e, bunlara, bunu yapan kişiye had cezası gerekmez. Ama ortada bir kazif suçu var. Bu da cezasız kalamaz. O yüzden tazir cezası verilir. Ve keza aynı şekilde İzâ kazefe müslimen, bir Müslümana zina iftirasında bulunursa, e, pardon, bir, e, bir Müslümana iftira atarsa bir gayri zina, zina dışında da bir iftira atarsa da böyledir. Fakale derse ki ya fasiku ey fasık, ev ya kafiru ey kafir, ev ya habithun ya ey pis insan, ev ya sariku ya da e, hırsız şeklinde bir iftira atarsa da böyledir. Yani tazir cezası uygulanır. Tazir cezasının ne kadar olduğunu da e, burada <clears throat> devlet başkanı belirler arkadaşlar. Müçtehitse, müçtehit değilse müçtehit olan kişilere başvurur. لِأَنَّهُ çünkü âzâhu bunları söyleyerek de o kişiyi eziyet etmiştir. Ve elhaka şeyne bihi ve o kimseye bir ayıp e, yani isnat etmiştir. O kimseye bir ayıp isnat ettiği için e, ona da e, bir suç işlemiştir. Bu suçun cezası olarak bir e, tazir cezası belirlenir arkadaşlar. Ve la medhale lil kıyasi, e, kıyasın kıyas e, kıyasın bir yeri yoktur fil hudud, hadlerde. Yani hadlerde kıyasın yeri yoktur. Yani hadlerde kıyas yapılmaz. Fevecebet tazir ve tazir gerekir. Yani şöyle demek istiyor. Şimdi e, işte zina suçu, e, zina iftirası suçu e, bir suçtur. Zina iftirasında işte neden? Çünkü zina ayıbını isnat ediyorsun birisine. E, şimdi fasıklık da zina ayıbı gibi bir ayıptır. Eğer bir kimseye sen e, fasık dersen ona fasıklık ayıbını isnat etmiş olursun. Dolayısıyla bu ikisi aynıdır. E, aynı şekilde bir aynı olduğu için e, buna da seksen sopa, yani fasıklık ayıbını isnat etmeye de seksen sopa gerekir diye bu şekilde kıyas yapılmaz. Yani hadlerde kıyas olmaz arkadaşlar Hanefilere göre.
Mesela diyelim ki hırsızlık suçu için el kesme, ya ben de şöyle söyleyelim. E, mesela zina suçu için yüz sopa vuruluyor. E, diyelim ki e, bu zina suçunu kadın erkek işle, işliyor. Şimdi e, diyelim ki erkek erkekle de mesela böyle bir suç işlese, zina suçu işlese o zaman ona da yüz sopa vurulur diye kıyas edemeyiz. Yani hadlere kıyas olmaz arkadaşlar. Hadlerin, had suçlarının cezaları o belirtilen suçlara hastır. Başka suçlara, başka suçlar, yeni suçlar işte had suçlarına benzediği için ona bir e, ceza verilmez arkadaşlar. Evet. Yani had e, cezaları yeni suçlara, yeni farklı suçlara verilmez e, kıyas yaparak. Fevecebet tazir. Şimdi hadlere, hadlerde kıyasın yeri yoksa o zaman tazir cezası gerekmiştir. Yani imam ne yapar burada? Yani devlet başkanı suça denk caydırıcı bir ceza belirler. İlla ancak ennehu yubellagu bit tazir gayetehu, ancak tazir ile gayetehu fil cinayetil ula, birinci suçta onun sınırına ulaştırılır. Evet. Mesela diyelim ki birinci suçta dedi arkadaşlar. Yukarıda mesela köleye, e, cariye zina iftirasında bulunursa bir kimse, şimdi seksen sopa vuruluyor ya, seksen sopada e, şimdi tazirin aşağıda söyleyecek en üst sınırı ne kadar olması lazım sopada? Sopa olarak en üst sınırı ne kadardır? Bu kırktır arkadaşlar. Ee, bazı alimlere göre, Hanefi alimlerine göre kırktır. Onu aşağıda açıklayacak. Şimdi o zaman ne yapması lazım? Birinci cezada, birinci suçta yani yukarıdaki şu söylemiş olduğumuz kafire, ondan sonra e, cariyeye yapılan zina iftira suçunda otuz dokuz sopaya ulaşması lazım. Dediği bu. Yani onun son sınırına ulaştırılır. Yani had olmayacak şekilde ama, ama had olmayacak şekilde en yüksek ceza verilir. O da otuz dokuz sopadır arkadaşlar. لِأَنَّهُ çünkü min cinsi ma yecibu bihil haddu, haddin gerekmiş olduğu e, suçun cinsinden bir suçtur. Çünkü ikisi de e, işte kazif, yani ikisi de zina iftira suçudur arkadaşlar. Ve fissaniye, ama ikinci durumda bu Müslümana zina dışındaki bir e, suçla e, suç atmak, zina dışındaki bir suçla itham etmek e, o Müslümanı bu suçu yani ve fitsane derken kastetmiş olduğu o er-ra'yu bu konudaki görüş ilel imami devlet başkanına aittir. Tabi devlet başkanı müçtehitse, müçtehit değilse o zaman devlet başkanı müçtehitlere sorar. Bir kimse bir kimseye ey eşek, ey domuz derse tazir cezası verilir mi? Neden? Velev kâle dese ki ya himaru, ey eşek, ev ya khinziru, ey domuz, lem yuazzar. Tazir cezasına çarptırılmaz. Neden? Li'ennehu ma elhaka şey'ene bihi, şeyne bihi, o kimseye bir ayıp isnat etmemiştir. Litteyakkun bi nefihi, bunun olmadığı kesin olarak bilindiği için. Yani o kimsenin domuz ya da eşek olmadığı kesin olarak bilindiği için bu sözle ona bir ayıp isnat edilmez yani. Yani bir kimse birisine eşek deyince bu sözünün hiçbir değeri yok. Çünkü karşıdaki kişi eşek, domuz değildir. وَقِيلَ dendi ki fi urfina, örfümüzde yuazzeru. Bizim örfümüzde bu tazir, tazir cezasına çarptırılır da denmiştir. لِأَنَّهُ çünkü yuaddu şeynen. Bu bir e, ayıp olarak sayılır. Yani e, işin doğrusu o kimse görünüş olarak eşek, domuz değildir ama e, eşek ve domuzun kötü vasıflarına sahiptir e, gibi denmiş gibi bir şey oluyor. Yani e, eşek ve domuzun sahip olmuş olduğu kötü vasıflara sahipsin demiş gibi bir şey oluyor. Bu da kişiye bir ayıp getirir. Evet. Ama tabii makbul olan görüşe göre tazir cezası verilmez. Yani Allah'a havale edilir. Tazir cezasının en fazlası ne kadardır? Neden? Ve taziru, tazir cezası ekseruhu tis'atun ve selâsün savtan. Onun en fazlası otuz dokuz sopadır. Ve akalluhu en azı selâsü celdatin, üç sopadır. Yani üç sopa en azı, otuz dokuz sopa en fazlasıdır tazirin. Ve kâle Ebu Yusuf rahimehullah, Ebu Yusuf dedi ki yebluğu taziru, tazir ulaşır hamseten ve seb'in savtan, yetmiş beş sopaya kadar e, yübellegu ulaştırılır. Yani yetmiş beş sopaya kadar vurulabilir. Vel aslu fihi, bu konudaki delil kavluhu aleyhisselatü vesselam, Hazreti Peygamber'in e, sözüdür. Men belaga hadden, Evet, ya da men bellaga diyoruz. Men bellaga hadden, kim bir had cezasına ulaştırırsa fi gayri haddin, had olmayan suçlarda had cezasına ulaştırırsa, yani had cezası gibi ceza verirse fehuve minel mu'teddin, o haddi aşan kimselerdendir. Şimdi ayet-i kerimede e, şey kelimesi geçiyor. Mu'teddin diyelim. Mu'teddin değil de mu'teddin. Şeddesiz dal okuyalım. Ayet-i kerimede estağfirullah men i'teda aleyhim aleykum fa'tedu aleyhi bimisli ma i'teda aleykum. Yani e, sizi için size haddi aşan kimseye siz de ona misliyle haddi aşın buyurmaktadır. E, işte burada misliyle eğer sen haddi aşmazsan, yani misliyle ona karşılık vermezsen, daha fazlasını verirsen o zaman sen haddini aşmış kişi olursun. Ee, Allah'ın e, işte sınırını geçmiş olursun diyor Peygamberimiz. Evet, bundan dolayı e, tazir cezalarında had cezalarından e, had cezalarından fazla bir ceza, had cezaları kadar bir ceza verilemez. Mutlaka verilen had cezalarından daha az olması gerekir. Ve izâ teazzara tebliğuhu, eğer onun ulaştırması hadden bir had cezasına ulaştırmak mümkün olmazsa, evet, fe Ebu Hanife ve Muhammed rahimehumullah, Ebu Hanife ile İmam Muhammed nazaran ila ednel haddi, haddin en aşağısına nazarla, en aşağısına bakarak ve ve haddul abdi fil kazfi, o da kazif suçunda kölenin haddidir, yani kırk sopadır. Fe sarafahu, bu ikisi onu döndürdüler ileyhi. Fe sarafahu, bu e, yani en azını ileyhi kölenin haddine döndürdüler. Ve zâlike erba'un savten. Bu da nedir? kırk sopadır. Fenakasa minhu, ikisi yani Ebu Hanife ile İmam Muhammed ondan noksanlaştırdı, eksiltti. Savten bir sopa eksiltti. Demek ki bir sopa eksiltince ne olur? otuz dokuz olur. Şimdi Ebu Hanife ile İmam Muhammed, madem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir e, tazir suçunu, cezasını had cezasına ulaştırmayın buyuruyor. O zaman en düşük had cezası ne kadar? kırk sopa. Çünkü köle birisine zina iftirası attığında ona seksen sopa değil kırk sopa vurulur.
Çünkü köleler cezaların yarısı uygulanır. Şimdi had cezalarının en azı kırk sopaysa o zaman tazir cezalarının sopa olarak verileceği zaman en fazla e, otuz dokuz olması gerekir. Çünkü kırk olursa o zaman had cezası gibi bir ceza vermiş olursun. Ama otuz dokuz olursa had cezasından daha az bir ceza vermiş olursun. Yani kırka ulaşamazsın diyor Ebu Hanife ve İmam Muhammed. Ve Ebu Yusuf rahimehullah, Ebu Yusuf ise arkadaşlar i'tebara kabul etti. Ekallel haddi fil ahrar. Hürlerdeki haddin en azını kabul etti. Yani kölelere bakmayalım dedi. Hürlere bakalım. Hürlerde haddin en azı ne kadar? seksen sopa. O da nedir? Kazif cezasıdır. Ee, seksen sopadır ya da evet Kur'an-ı Kerim'de geçen kazif cezası seksen sopadır. Ee, İzil aslu, çünkü asıl huvel hurriye. Çünkü asıl olan hürriyettir. Kölelik arizi, yani sonradan meydana gelen bir durumdur. Dolayısıyla hürriyet, e, hür olan kişilerin cezalarına bakılması gerekir diyor. Sümme nakasa savtan e, ve fi rivayetin anhu, ondan bir rivayette gelen bir e, görüşte de ondan ne yapmış oldu? Bir e, şey noksanlaştırdı. Yani şimdi bir sopa noksanlaştırdı. Yani Ebu Yusuf hür, hürlere uygulanan e, had cezaların en azı seksendir. seksenden bir sopa noksanlaştır. yetmiş dokuz sopa yapar arkadaşlar. Yani Ebu Yusuf'a, Ebu Yusuf'tan gelen bir görüşe göre yetmiş dokuz, e, yetmiş dokuz sopa vurulur arkadaşlar. Ve huve kavlu Züfer rahimehullah, bu Züfer'in de görüşüdür. Ve huvel kıyasu, bu kuraldır. Ve fi hâzihi rivayeti, bu rivayette e, yani önce söylemiş olduğumdan yetmiş beş demiştik ya, yetmiş beş sopa. Onda e, nakasa hamseten, yani beş, seksenden beş sopa eksiltmiştir. Ve huve me'thurun, neden bunu yapmış? Çünkü ve huve me'thurun bir rivayet edilmiştir. An Ali radıyallahu anhu, Hazreti Ali'den böyle rivayet edilmiştir. Bundan dolayı beş eksiltmiştir. Fekalledehu, o da Hazreti Ali ne yapmıştır? Taklit etmiştir arkadaşlar. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.